Arkadaşlar, Abdülhamit Bilici'nin ilk maddesi şu. Fethullah Gülen Hocaefendi on beş Temmuz'dan sonra sekiz yıl yaşadı. Onun doğru bir yol olarak görüp yapmadığı yargılama, ayıklama işini kim hangi yetkiyle benimseyip yapabilir? Öncelikle Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin ne yaptığını, ne yapmadığını e, yeterince bilmiyor diye düşünüyorum. Sadece argümanını sağlamlaştırmak için bunu kullanıyor. Hoca Efendi'nin yazdığı yazılar ve cemaatinden istediği şeyler çok açık seçik. E, bugün söylenen şeylerden farklı değil. Hele serkarlar, hele serkarlar diye yönetimi en çok eleştiren kişi ve cemaati öz eleştiriye çağıran kişi, otuz yazının neredeyse on beşini muhasebe üzerine yazan kişi Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin kendisi. En önce ve ilk yapılması gereken şey bu. Kendi öz, öz eleştirisini yapmış bir insan cemaatini de bu koroya dahil etme, olmaya çağırdı. Biz o çağrıyı tekrar ediyoruz. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin yazdığı gibi acıyorum yazısını herkes kendisi yapmalı. İkincisi, bu şiddeti meşru gösteren iç yargılamalar, hatta infazlar yapan örgütlere benzemiyor diyor. Cemaat hangi yöntem ve yetkiyle insanları yargılayacak? İnsanları yargılamak ayrı bir şey. Ee, bir kurumun kendi iç e, disiplini ayarlaması ayrı bir şey. Siz nasıl insanları diyelim ki bir yere sokmuyorsunuz, öbür tarafta hain ilan ediyorsunuz, öbür tarafta işine gücüne engel oluyorsunuz. E, aynı şeyi e, diyelim ki milleti Atlanta'da dolandıranlar için de yaparsınız. E, yalan evrak üretenleri görevden alarak yaparsınız. Bir sürü yolu var. Yapılıyor zaten. Sadece selektif olarak bazı insanlara yapılıyor. E, rejimin muhalif gördüğü insanlara yapılıyor. Yani e, statükonun muhalif gördüğü insanlara yapılıyor. E, öte yandan da kimse bir şey yargılaması istemiyor ama yani dün ByLock kararını veren adam hala görevde mi değil mi, e, bunu bilmek hakkın yani. Anlatabiliyor muyum? Yani daha iyi bu işlerden anlayan adamlar geldi mi gelmedi mi filan. E, bunu da bilmek hakkın. Bu, bunlar yargılama gerektiren şeyler değil. Gerekirse cemaatin yargılama yapacak kapasitede insanları da var. Yani araştırma, soruşturma, bu kadar insan var, yapılabilir. Ama kimse kimsenin yaptığını örtmek, o suçu şey yapmak zorunda değil. Dahası mesela cemaat kendi içinde paraların nereye nasıl harcandığını, işte tamam F B I olayı gerçektir, yalandır, bunu takip edebilir. Dahası ne oldu o bankasıya yatırılan paralar, çıkarılanlar filan, bunu da takip edebilir. Yani bunu kimsenin şeyine bırakma zorunda değil. Vakıf malıdır, şeydir. Her neyse bunların yolu var. Bu yani nasıl yapacak? Bir sürü yapıyor zaten. Anlatabiliyor muyum? Her neyse şey yapmayalım. Üçüncüsü, Türkiye'nin doğu, hukuka dönmesi, mazlumların kurtarılması için beraber mücadele etmek. Bunun sonucunda hırsız ve zalimlerle beraber on beş Temmuz'a bulaşanların hizmetle irtibatı olanlar dahil adil mahkemelerde yargılanması değil mi? Değil. İkisi birbirinden farklı şeyler. İkisi oksimoron değil. Birini yap, diğerini yapma değil. İkisini de yapabilirsin. Hatta Cemaat içerisinde Hulusi Akar'ın mektubunu bulmak istiyorsan, yayınlamak istiyorsan Hulusi Akar'ın cemaat içerisindeki adamlarını afişe etmen, uzaklaştırman lazım. Yoksa bulamazsın o mektubu. Cemaati aklayacak hiçbir şey bulamazsın. Çünkü kendi kabahatlerini, kusurlarını gizlemek için yakarlar insanları. Yakıyorlar da zaten insanları. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Eylemsizlik de bir yakma hadisesidir. Yani yapılması gereken tonla iş var. sekiz senede sekiz tane belgesel çekilmiş bilmem ne. Milyonlarca dolardan bahsediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani kaynak bir, bir, bir insan mağdur oluyor. Ee, şeyden GoFundMe'den para topluyoruz. E, bu kadar kaynak, bu şey ne oldu? Her neyse, yani on beş Temmuz'a bulaşanların e, ayıklanmadan e, Türkiye'deki durumların normalleşmesi de beklenemez. Onu da söyleyeyim. Yani cemaat kendi içinde bu ayıklamayı yapmadan, Adem Yavuz Aslan'ın Fi tarihinde The Circle'a verdiği röportajdaki gibi, cemaat kendi içerisinde bunu açıkla, açık, açıklığa kavuşturamazsa, e, kangren olan tarafını kesemezse bu böyle devam eder o zaaf üzerinden. O yüzden konuşmak lazım. Sonra dört, onun diyor yine belki Hoca Efendi'nin yani asr-ı saadet örnek alarak benimsediği ve yöntemle çoğunlukla dedikodulara dayanarak günah keçisi avına çıkanların Allah'ın izniyle hizmeti dünya çapında bir eğitim, maneviyat, iyilik ve diyalog hareketine dönüştüren Hoca Efendi'den daha fazla hizmeti düşündüğü aklınıza sığıyor mu? Hoca Efendi yine kendi kabahatlerinizin arkasına şey yapmayın. Hoca Efendi'nin Çağlayan'da yazdıklarını uygulayın mesela. Bu kadar basit. Arka arkaya okuyabiliriz bir gün istiyorsanız. Ben hiçbir toplantıya girmedim. Hiçbir şey, hiçbir Çağlayan okumasına girmedim. Konuşmanın başında bir paragraf okuyorum. Sizce bunu cemaate mi söylemiştir, A K P'ye mi? Hmm, bilmem, olabilir filan. Hiçbir konuşmanın sonunda şüphe bırakacak şekilde, yani işte bir kişi ikna olmadı gibi bir durum olmadı. Çok net, açık seçik. O kadar açık seçik ki sadece alt alta koyup okuman yetiyor zaten. Dolayısıyla Hoca Efendi'nin düşündüğü şeyi uygulamanız lazım. Hatta vasiyetini bize <laughs> okumanız lazım. O kadar söyleyeyim yani. Neyse. Beş, sosyal medyada tartışmaları alevlendirip köpürten troll sürüleriyle mi hizmeti arındırma işi olacak? Bu çok derogatif bir şey. Abdülhamit Bilici'ye en yakışmayan şey bu. Yani neden köpürtüp troll sürüsü oluyoruz yani? Anlatabiliyor muyum? Bu bir köpürttüğümüz bir şey de yok. Yani konuşulan mevzuları sosyal medyada biz konuştuğumuz zaman niye köpürtülmüş oluyor? Adam orada beşimiz birden unuttuk diye yalan söylüyor. Yiyelim mi biz bunu yani? Geri zekalı mıyız biz? Yani bunu sorguladığımız için troll sürüsü mü oluyoruz? Onu gidip video çekiyorsun, e, izah etmeye çalışıyorsun. Seninki mi bir yani bilinçsiz bir şekilde takip oluyor? Tarih nasıl yargılayacak Abdülhamit Bey bunu? Ya? Yani beşi birden yetişkin adamlar unuttu. Gerçekten beşi birden vasiyeti unuttuysa hepsinin gerçekten görevi bırakması, full tam teşekküllü bir hastaneden akıl sağlığı yerindedir rapor alması gerekmez mi? Böyle önemli evrakı beşi birden unutan adamlar cemaati yönetiyor. Bunu normal mi görüyorsunuz gerçekten? Ya yani böyle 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 saçma şeyler olabilir mi? Troll sürüsü kim oluyor burada? Akılsız, fikirsiz bir şekilde Bunları takip eden kim oluyor? Aa, vasiyet meselesi, oh, o işte adam orada video çekiyor. Diyor ki yani gözünün içine bak, ha o e, noter meselesi o e, videodan yaptı. Göster videoyu. on sene saklaman lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şey söyleyince hemen yutacağız, inanacağız yani. Bir yalan, bir başka yalan, bir başka yalan. Hoca Efendi'nin bu altıncı madde sağlığında isimlerini belirlediği bir heyete ve tercihlerine saygı duymayanlar. Nerede hocam bu isimler? Nerede Hoca Efendi'nin sağlığında isimlerini belirlediği iddiasının hakikati? Böyle önemli bir hadisenin evrakı bile paylaşılmadı. Bir. İkincisi Hoca Efendi'nin böyle bir şey yaptığıyla ilgili dünya kadar şey var. En sevmediği adamların heyete girmiş olması. O hikaye sonra işte yok on iki havari bilmem ne hikayesi. Hiç Hoca Efendi gibi gözükmüyor. Ondan sonra dediler ki geniş heyetten geçiş olacak. Aa, dışarıdan adam aldılar. Yani kendi ilan edilen kanunlara, şeylere de bile riayet etmediler. Saygıysa Hoca Efendi'nin atadığı adamları üç ay altı ay geçmeden iki tanesini değiştirdiler. Hem de Love Island'dan adam gönderir gibi en zayıf halka. Saygıysa heyet saygıyı göstermedi. Kaldı ki hadi diyelim Hoca Efendi bunlara güvendi, atadı. Bu vasiyet meselesine irade almalayışları cemaat adına bu işi yapamıyor, yapamıyor olduklarının göstergesi değil mi? Yani bir adama sözü geçmiyor. Bir adamı sigaya çekemiyorlar. Hizmette bir kişi herkesten daha güçlü gözüküyor. Onun da arkasında başkaları oluyor. Neyse. Sonra rejim, he, Hoca Efendi tüm atamalarını yazılı yapıyor ama ya, nerede bu yazı hocam? Gördünüz mü? Açıklandı mı? Cemaat yönetimini teslim ediyoruz insanlara. Teslim ve meşruiyet beklentisi var. Nereden bilelim? Öyle dört damat bilmem ne öyle bir şeye dönmüş olay. Yedi. Rejim çakma darbeyi kullanarak bu kumpasla alakalı olmayan insanları ve kurumları tarihin üç yıl öncesinden, yani işte önceden hesaplamış, zaman vesaire önceden başlamış. Yani mevzu on beş Temmuz değil. Peki sebep arıyorsanız Ahmet Altan'ı okuyun. Yani gerçek sebep on beş Temmuz'muş gibi artık bir tuzak ve kumpas olduğu net olan on beş Temmuz'a odaklanmak, hatta onda hizmetin rolüne kilitlenmek saflık ve akılsızlık değil mi? Değil. Çünkü tuzak ve kumpassa tuzağa ve kumpasa düştün demektir. Tuzağa ve kumpasa düşen adamlarla yolunu ayırmazsan tuzağa ve kumpasa düşmeye devam ediyor da olabilirsin. Bu da tuzak ve kumpasın devamı olabilir. Eğer tuzak ve kumpassa tuzağa ve kumpasa düşen adamlarla yolunu ayırman lazım. Adam mı yok? Hoca Efendi de bir sürü şey söylüyor zaten bu konuda. Anlatabiliyor muyum? sekiz. on beş Temmuz'dan hareketle hizmeti arındırma dürtüsüyle hareket eden bazılarının o kara listeye Gülen'i de koyduğunu biliyor musunuz? Kim? Ne kastediyorsunuz? Yani niye Gülen'i koydu koymadığıyla bu mevzu? Vefat etmiş bir insan niye bunu, yani yine Gülen'in arkasına niye saklıyorsunuz? Kim koymuş bunu?
Hani burada kim Fethullah Gülen Hocaefendi de bu işin başında? Ya birisi söyleyebilir, öbürü söyleyebilir. Bu ne, ne ifade eder yani? Kim şey yapıyor? Herkes biliyor neyi konuşuyor. Belki samimi sorularına cevap bulmak için o mor odalara gidenler bunu biliyor ve onaylıyor mu? Yani biz darbeyi bildik ve onayladık mı? Ben hala karşıyım mesela. O gece de karşıydım, hala daha karşıyım. Cemaatin şiddete bulaşmasına karşıyım ben. Bunu da onaylamıyorum. Buna bulaşan adamlara da onaylamıyorum. Ne yapacağız şimdi? Bize yıllarca e, Namı Celli Muhammed'i dediniz. Devlete adam yerleştirmeye çalışıyormuşsunuz. İşiniz gücünüz buymuş. Hala vazgeçmiyorsunuz. Hala vazgeçmiyorsunuz. Allah Allah'la kandırmak demek bu değil mi ya? Allah Allah'ın adını yaymaya çalışıyoruz diyeceksin. Tamam, bir müddet yapacaksın. Sonra bir yerde devlete götürelim, devlet, yani devleti ele geçirmeye çalışacaksın. Bu, bunu onaylıyor muyuz? Onaylamıyoruz hocam. ByLock'u da onaylamıyoruz. Sendikaları da onaylamıyoruz. Hükümet değiştirme çabalarını da onaylamıyoruz. Git oyunu ver, hizmetine devam et, modunu devam et. Biz insanlığın yüz yıllık bir projesine katkıda bulunmak istiyoruz. Jenerasyonlar sonra sonucu ortaya çıkacak mevzulara kafa yormak istiyoruz. Anlatabiliyor muyum? dokuz. Rejimin bütün çabasına rağmen Avrupa devletlerinin ve A B D'nin yapamadığı Hocaefendi ile ilgili böyle bir suçlamayı düşünebilen birinin, düşünebilen birinin aklıyla hareket edilir mi? Şimdi bunu kim? Yani tamam, bunu zaten bunu söyleyen biziz. Hoca Efendi'yi suçlayan kimse yok burada. İmanı, İslam'ı, insanlığı öğrenip yaşamada Hoca Efendi'ye minnettar olan birçok milletten hizmet insanları içinde kaç kişi ona vurulmak istenen bu ve benzeri yaftaları kabul eder? Etmiyoruz. Biz de etmiyoruz. Ama şu an adamı darbeci yaptınız. Şimdi de müze isteyen bir narsist yaptınız. Adamın vasiyeti açıldı. Vasiyeti açıldı. Bir tane çıktı bambaşka bir şey. Tiyatro. Sıradan birinin dediği gibi. Vasiyet tiyatrosu yaptınız bir tane. on kişi oturttunuz, resimler çektiniz bilmem. Hepiniz yayın yaptınız oradan. Canlı yayın. elli altmış sene önceki vasiyeti açıp milleti mal yerine koydunuz. Sonra çıkardınız template bir İngilizce vasiyeti yok bilmem şöyle yapılmış böyle yapılmış diye narsistmiş gibi Hoca Efendi. Hangi hastanede öleceğini bile, biliyormuş gibi hastaneye beş bin, buradaki tamir tadilat, bir de müze. Ve bunu bir de millete yedirmeye çalışıyorsunuz hala. Buna karşı çıkan adamları da işte Hoca Efendi'ye bilmem şöyle diyor böyle diyor diye şey yapmaya çalışıyorsunuz. Sizin yaptıklarınız yani Hoca Efendi'yi bir narsist gibi göstermeniz. Kendisine müze isteyen kaç tane İslam alemi var? Ne anlatacaksınız? Ne müzenin girişine kaldığım yerleri müze yapın, imza Fethullah Gülen yazabilecek misiniz yani? Fesubhanallah.
Bu yaftaları kabul edebiliyorsunuz. Niye? Birisine zarar vermesin diye. Bir, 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 bir birisinin aymazlığı bilmem nesi ortaya çıkmasın diye bu yaftaları Hoca Efendi'ye hem talebeleri olarak hem arkadaşları olarak bir sürü insan şahidi. Ben çok merak ediyorum. Yani gördüğünüz yerde o şahitlere deyin ki benim benim gözüme söyle. Yani Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin bunu kendi imzaladığını söyle. Söyletin adamlara. Muhammed Çetin satsın Hoca Efendi. Mecbur kalsın, satsınlar hocam. Dünya için satıyorlarsa satsınlar. Gör, görün yani Adem Kalaç sattı zaten. Cevdet Türkyolu sattı Hoca Efendi'nin izzetini, namusunu, şerefini. Yani bir Cevdet Türkyolu yakmamak için Hoca Efendi zaten sessiz kalarak da satıyor insanlar. Sorun tek tek. Satsınlar hocam, satmak zorunda kalsınlar. Hiç kimse sessiz kalamasın bu konuda. Tercih yapın hocam. Cevdet Türkyolu mu, Fethullah Gülen Hoca Efendi mi? Tercih yapsın insanlar. Şey de mahkemede öyle sonuçlansın. Hiç yani anlatabiliyor muyum? Yani parayla satın al, ne yaparsanız yapın. Ama kardeşim yani yani dünya için bu kadar yak, yakabilir misiniz? Yakıyor, o da yazıyor, onu da söyleyeyim. Paranoya yazısını okuyun. Aynen böyle yapacakları da yazıyor. Onu da söyleyeyim. Yani bu dünyevileşme meselesi o kadar pis bir şey ki. Yani çıkamıyor adam işte işin içine. Emekli de olamıyor. Git ye işte, ne kazandıysan ne aldıysan ye de milletin bir düşün yakasında. Tayyip Erdoğan'a söylüyor ya millet, aynı şey. Sonra diyor ki Ahmet Altan, Herkül Milas, Cemal Uşak filan bunların dediği gibi soykırıma benzer zulüm devam ederken cemaatin yanlışlarına odaklanmak yanlış. Bunu ancak zulüm bittiğinde yapabiliriz derken şu veya bu şekilde hizmetle yolu kesilmiş kişilerin sürekli bu konuya odaklanmasının insani, entelektüel, ahlaki, etik bir izahı var mı? Hepiniz sustuğunuz zaman konuşan adam, adamlar, yani sekiz senedir hepinizden önce konuşmaya başlayan adamlar bugün de bunu konuşmaya başladığı zaman sanki hep bunu konuşuyormuş gibi söylüyorsunuz. Birincisi, hizmete yapılan soykırım ayrı bir mücadele istiyor ki onu da doğru dürüst yapmıyorsunuz. Bir tane öğretmenlerle ilgili belgesel yok. Varsa yoksa asker, polis bilmem ne, gözünüzde önemli hadiselere şey yapıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Ne onunla ilgili doğru dürüst mücadele veriyorsunuz, ne de e, cemaat içerisindeki bu e, sıkıntıyı çözmek için bir şey yapıyorsunuz. Hani bu mücadeleyi bugün de iki yerde de aynı anda yapabiliriz oysa. Yani ha konuşmak istemiyorsanız, dün e, on beş Temmuz yaşandı, herkes kafası karışıktı bilmem neydi. E, o zaman nasıl sessiz kalmak için bir bahaneniz vardıysa bugün de bahaneniz olsun ama kimseyi kalkıp da mitçilikle bilmem neyle suçlamaya kalkmayın. Anlatabiliyor muyum? Kimseye ahlak, etik dersi vermeye de kalkmayın. Bana vermeye kalkmayın. Kusura bakmayın, yani zaman makinesi icat edene kadar bunu bana yapmaya kalkmayın. Abdülhamit Bilici'ye de söylüyorum, Fatih Akalın'a da söylüyorum. Bana ismen söyleyemeyen işte bilmem e, hakaret ederek veya işte ima ederek yazanlara da söylüyorum. Anlatabiliyor muyum? Ahlak, etik bilmem ne izahı filan geçin onları. Senelerdir her türlü mücadeleyi yapıyoruz. Ben bunu taşımak istemiyorum arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Cemaatte darbeye bulaşmış adamların yükünü taşımak istemiyorum.
Bu tercihleri yapan adamların yükünü de taşımak istemiyorum. Cenazede terbiyesizlik yapan adamın yükünü de taşımak istemiyorum. Yapmasın kardeşim terbiyesizlik. Engel olun, özür dileyin, çare bulun. Yapmasın terbiyesizlik kardeşim. Ben niye onu susarak üstüme alayım? Anlatabiliyor muyum? Bunun gibi sebeplerle hizmetle irtibatlı insanların bir bariz yanlışları varsa bunlar açıktan yanlış diyorum. Bakınız Meral Akşener videosu, vasiyet tartışması, eleştirel isimlerin hedef alması ve benzeri içeriği. Gerekirse fikrimi, eleştirimi muhatabın yüzüne söylüyorum. Ama odaklandığım konu hizmetteki yanlışlar değil, mazlumun sesi olmak. Osman Şimşek de mazlum. Buyurun hocam, sesi olun. Bir bakalım kaç gün ömrünüz var. Bakalım sistem, Ahmet, yani gördüğünüz Mahmut Akpınar birazcık ortadan bir şey söyler gibi oldu. Mazlumun sesi olabilir. Herkes başkasının mazlumunun sesi. Amnesty'de bu bir taktik, onu da söyleyeyim. Yani geçen birisi yanlış anladı onu herhalde. Amnesty'de mesela siz Türkiye ile ilgili kaygılarınız var. Siz Türkiye ile ilgili ama yazarsanız, çizerseniz hedefe konursunuz diye siz mesela Mısır'la ilgili yazarsınız. Mısırlı birisi Türkiye ile ilgili yazar. Niye? Başkasının diktatörüyle mücadele etmek kolaydır. Kendi içinizde zulümle, şeyle, haksızlıkla mücadele etmek o zor. Zulmü duyurmak ve hukuka dönülmesi için çabalamak. Şu an mesela Mesih Gülen'e yapılan zulüm değil mi? Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin kardeşine yapılan zulüm değil mi? Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin kendisine yapılan zulüm değil mi? Adamı narsist yaptınız ya. Müze isteyen tek İslam alimi yaptınız ya. Yani on dört asırlık İslam tarihinde kendisine müze yapılmasını vasiyet eden başka bir İslam alimi yok. Bir gerizekalı kendince akıllı bir şey yapıp bir kenardan bir şey döndürüp bir şey yapmak için bir şey kaldı. Onu, onu temizleyemiyorsunuz. Hoca Efendi'yi lekelemeyi kendinize ar etmiyorsunuz. Sonra buna karşı çıkan adamı, yani kardeşini, üç beş tane namuslu adamı e, şey yapmaya kalkıyorsunuz. E, karalamaya kalkıyorsunuz. Ayıp ya. Zulme duyurmakmış hukuk. Gerçek buyken önümüze her imkanı serecek bir rejime boyun eğmediğimiz için on yıldır sürgündeki yaşantımız herkesin önündeyken bu konulara tarafgirlik veya menfaat hesabıyla yaklaştığımı düşünenler varsa en hafif tabirle ya şaşkın ya ahmak ya da ahlak veya karakter yoksunudur. Gerek yok hocam. Ben de sizin gibi aynı durumdayım. on yıldır ben de e, aynı durumdayım. Hepimiz de aynı durumdayız ve tarafgirlikle yaklaşabilirsiniz. Olabilir. Bunun, bu bizi ahlak yok, karakter yoksunu, ahlak yoksunu falan diye çağırmanıza sebep olmaz. Biz de sizin kadar kaygılanıyoruz. Belki daha çok kaygılanıyoruz. Her gün kesintisiz karalama kampanyası yapsalar da bu duruştan bilim şaşmam bilesiniz. Şaşmayın. Sıkıntı yok. Herkes de kendi tercihini yapıyor. Zamanla zaten e, ak koyun kara koyun belli olur. Şey de önemli değil. Yani bu mücadele bir şekilde bilmesine de bitmesine de gerek yok. Şu şekilde bitecek, bu şekilde bitecek. Zaten bir imtihan yaşıyoruz. Bütün yani inandığımızı söylediğimiz bütün değerlerle tek tek imtihan oluyoruz.
Hani yolsuzluğa karşıydık? Hani usulsüzlüğe karşıydık? Hani bilmem biz bizi yönetecek işte çöpümüzü toplayan adam seçiyoruzduk. Hani adamın imanına, irfanına, şuyuna, buyuna değil. Yani kualifikasyonlarına bakıyorduk. Her şeyimizle, her şeyimizle imtihan oluyoruz. Bütün Allah bize söyledi ki ha işte polisler on yedi yirmi beş Aralık polislerini kimse hapishanede ziyaret etmiyor. E, kaç taneniz Osman Hoca'yı yayına çıkarabiliyor? Kaç taneniz Asım Yıldırım'a destek olabiliyor? Haksızlık karşısında durmak öyle kolay, değil mi? Evet. Neyse, kısaca bu kadar da şey yapmayı, yani bu kadar altı saat olduktan sonra kontrolümü kaybetmiş olabilirim. Kırıcı olmuş olabilirim. Kusura bakmayın. Ama yani e, nezaket göstermek demek şu demek değil. Yani kimse kimseyi gelip işte trolldür, karakteri yoksunudur, bilmem nedir diye e, şey yapamaz. Yaş olmuş kırk hocam. Anlatabiliyor muyum? Yani Abdülhamit Bilici söylediği için değil mi? O benden yaşlı filan. Ama fark etmez. Fark etmez. Bu sessizlik sadece Abdülhamit Bilici'nin şeyi de değil. Böyle işte adam geliyor, e, şey vermeye çalışıyor. E, işte ayar vermeye çalışıyor. Kim dedi onu? Yani işte bilmem bir soru soruyor, arkasından on soru soruyor. Ulan ipe un seren sensin zaten. Anlatabiliyor muyum? Yani eğer e, basit bir şekilde bu, bu da olaylar hani böyle çok büyük stratejiler, MİT operasyonları bilmem neleri filan düşünüyoruz. Çok basit ya. Aranızda birisi haksızlığa uğradığı zaman yanında durabiliyor. Duramıyorsunuz. Cemaat olarak biz bunu kaybettik ha. Bunu geriye de alamayacağız. beş sene Osman Hoca'nın izole edilmesi kampın göbeğinde oldu. Anlatabiliyor muyum? Kampın göbeğinde oldu. Bizim aramızda olsa yine olurdu. O da ayrı mesela. Biz de onlardan daha iyi değiliz ama bir şey öğrenmemiz lazım. Eğer Osman Hoca kamp gibi bir yerde beş sene izole ediliyorsa Türkiye'de bizim izolasyonumuz elli sene falan sürer. İnsanların cesaret kazanıp bir şey yapması. Sen öncü olacaksın. Kendi sıkıntında, kendi içindeki zorbalığa karşı diren, direnmeye de gerek yok. Ya yanlış desen yeter ya. Bu yanlış. Bu kadar. Bunu dediğin zaman zaten seni ocak dışı yaparlar. Ocak dışı olduğu zaman rahatlarsın. Hiçbir yükün kalmaz. Daha ne yapacaklar? Yani tabii bol vak boş vaktin olur, bol bol uğraşırsın. Sonuç itibariyle ben odaların faydalı e, olduğunu düşünüyorum. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. En büyük faydasının da bugün konuştuğumuzun aksine kim olursa olsun, yani cemaatimizin içerisinde kendi kimliğiyle barışamayan bir sürü insan da var. Çeşitli sebeplerle e, şey de yapmayabilir. Bütün görüşlere açık bir şekilde konuşabilmemiz, dinlememiz lazım. Geçmişte hepimiz hatalar yaptık. Herkes de gelecekte de hatalar yapabilir. Ben de yapabilirim, siz de yapabilirsiniz. Bunlardan bağımsız bir şekilde fikirlerimizi fikirler olarak konuşabiliriz, doğrusunu yapmaya çalışabiliriz diye ümit ediyorum. İnşallah yaparız. Yapamazsak ne olur? Gelir yaparlar yani. Gelir yaparlar. Hiç kimse sizi beklemez. Seçkin cemaat falan değilsiniz. Hocaefendi anlatıyor işte, yazıyor. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir şeyi de, garantisi de yok kimsenin. Yani biz işte seçilmiş cemaatiz, bundan kov. Öyle bir şey yok hocam. Seçilmiş cemaat, Hocaefendi açın yazıyı okuyun, e, birkaç düzine insan diyor bir de. Binlerce, yüz binlerce insan demiyor. Birkaç düzine insana bakıyor bu mesele.
O, o sayının artacağını ümit ediyorum. Evet, tiranların düzeni sizin kadar hizmete saldırmıyor. Hizmete saldırmıyoruz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Hizmete saldırmıyoruz. Cemaat diye kendini identify eden dünya perestlere saldırıyoruz. Hocaefendi yol gösteriyor. Bize öyle bir tarif etmiş ki Firavunane, Nemrudane hareket eden, herkesi kendine kul sayan, derviş eninleriyle gezen, abdest alırmış gibi yapıp namaz kılarmış gibi mescide gidenlerden bahsediyor Hocaefendi. Okuyun Çağlayan yazılarını, en ağır eleştirileri o yapıyor. Okumaya yüreğiniz yoksa, zaten aramızda hiç kimsenin yok, öyle gözüküyor. Yani başka hiç kimse gündem edemiyor bu meseleyi. Böyle bir, bir şey düşünün. Çağlayan dergisi kendisi bir sürü şey yapıyor. Bir gün de Çağlayan'da Hoca Efendi'nin yazdıklarını bir masaya yatırın, bir konuşun ya. Anlatabiliyor muyum? Bir konuşun bakalım neler önermiş, neler yapmış, insanlar nereye çağırmış. Neyse böyle e, çok yükselmek de istemiyorum. Kusura bakmayın. E, bugün e, ne konuştuk? Cemaat içi konuşmanın faydası zararı nedir konuştuk. Bence çok faydalı bir mesele. E, ama burada konuşmaya gerek yok. Onu da söyleyeyim. Herkesi istişaresinde çağırın. Herkesi bu işin bir paydaş, paydaşı olarak görün. Sıkıntılarını dinleyin. Feedbacklerini alın. Düzeltmeler yapın. Hatalı insanlar varsa Hoca Efendi'nin mesela diyor ki en önde gelenlerin evi barkı olmasın. Arkadaşım en önde olanların hepsi evi bark meselesini bıraksın. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar basit. Yapmıyor mu? Tamam o zaman çekilsin. Anlatabiliyor muyum? Bunu kabul edecek adam oraya gitsin. Yani bu Hoca Efendi talimatı değil mi? Yani bunu konuştuk ama cemaat kendi içinde konuşmadığı zaman artık biliyorsunuz eğer istişare mekanizmaları kapalıysa, zaman öldürmeye yönelikse buralarda kendiniz oda açıp konuşabilirsiniz. Benim sizden bir tavsiyem var. Sabahleyin bir odaya katıldığım zaman fark ettim. Adam mesela davet gönderiyor. Beni kendinden önemli görüyor. Ben destek olmak için açık ismimle katılıyorum ki hani, yani başka insanlar da olsun, demokratikleşsin, daha çok insan olsun yani. Şimdi kabul etmesen, vaktin müsaitken kabul etmesen adam şey gözüküyor yani işte kabul etmedi gibi görebilir diye kabul ediyorum ama şimdi bakın hemen dengelerimiz değişmesin. Hepimiz eşit kalalım. Tamam, benimki de bir görüş olsun. Hayır, en çok ben konuştum, kafanızı arttım, kusura bakmayın. Benimki de sadece hizmet hareketini okuyan, yorumlayan, bu konuda mücadele eden insanların bir tanesi. Abdülhamit Bey'inki de bir görüş. Ekrem Dumanlı'nınki de bir. Cevdet Türkoğlu'nunki bir, bir. Ee, şey de öyle. Hacı Kemal Erimez'inki de bir görüş. Anladın mı? Osman Şimşek'inki de bir görüş. Böyle böyle görelim. Ha bunların sonra fazilette öne gidenleri çoğaltmaya çalışalım. Bu kadar. Hatalarını da düzeltmeye çalışalım. Kötülükte, zulümde yardımcı olalım kardeşlerimize. Nasıl? Engel olarak. Bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.